Nihat Hocam merhabalar. Bugün Eminönü'ndeyiz. Çiğdem Hanım'la karşılaştık. Kendisi size hayat hikayesinden bahsetmek istiyor. Çiğdem abla, Nihat Hocam seni dinliyor olacak. Ona neler anlatacaksın?
Hocam ben 21 senelik bir evlilik yaptım. Evliliğim boyunca eski eşimden devamlı şiddet gördüm.
Peki eşinin şiddeti sana ne zaman başladı? İlk evlendiğinizden beri böyle miydi?
Evet, evlendiğimden beri bir ay bile geçmeden başladı şiddet ama şimdi ailem de bana dedi ki nasıl gittiysen öyle de çekeceksin dedi.
Kaçarak mı evlendin?
Kaçarak evlendim.
Peki evden nasıl kaçtın?
Ben ona daha önce söyledim ki bak istemiyorsan dedim insan gibi ayrılalım. Sen kimsin ki ya diyor bana. Beni darp etmeye başladı. Ben dışarı kaçtım. İşte çocuklara söylüyor, polis gelirse şey olursa bir şey söyleme sadece ki annemizi zina üzerinde evde yakaladık. Kapıyı açmıyoruz diye beyanda bulunuyor çocuklara. Onlar da ağlayarak tamam babacığım tamam babacığım diye ben dışarıdan hepsini duyuyorum. Daha sonra içeri giremedim korkudan. Gittim halamın yanına, olaylar böyle böyle yani gelişti.
Kayınvalidenle aran nasıldı?
Onunla da iyi değildi. Onunla da iyi değildi. Ben onu zaten hiç konuşmak istemiyorum. Yüce Rabbim biliyor. Vefat etti şu an, öldü gitti.
Çiğdem abla kaç çocuğun var?
İki tane var. Kızım 18 yaşında, oğlum 16 yaşında. Şu an çocuklarımı göremiyorum. Bana çocuklarımı göstermiyor eski eşim. Çocuklarım beni reddettiler.
Neden çocukların seni reddediyorlar?
İkinci evliliğimi istemiyorlar yani kabullenmiyorlar. Baştan biliyorlardı da. Daha sonra eski eşim bunu öğrendi. İşte hani bana karşı düşman oldu. Çocuklarım da düşman oldu.
Peki ikinci evliliğini yaptığın için pişman mısın?
Şu an anlıyorum ki çok geç kalmışım bu evliliğimi yapmak için. Keşke önceden yapsaydım, bu kadar çekmeseydim. Hocam merhaba. Ben eski eşimden çok şiddet gördüm, çok hakaret gördüm. Ben bu dünyada da ahirette de hani ondan davacıyım. İki elim yakasında hocam. Hakkımı helal etmiyorum. Bunun günahı nedir hocam?
Yani daha evlendiği günlerin, daha yılın değil de günlerin ilkinden itibaren şiddet uygulamaya başlayan bir adam demek ki problemli bir kişidir. Evlatları olduktan sonra evlatlarını da hanımının aleyhinde iftiraya ortak etmek ayrı bir problem. Çocuklar tabii neticede ne yapacak? Çocuk çocuk korkuyor, endişeleniyor, sıkıntı yaşayabiliyor. Babasının diretmesine boyun eğiyor olabilir. Bunlar hepsi anlaşılabilir şeylerdir, normal şeylerdir, anlaşılabilir şeylerdir. Doğru olan değil ama anlıyoruz çocuklar niye evet dediğini ama adamın bunu düşünmesi lazım. Senin kendi namusuna, kendi iffetine, kendi Eşine, kendi hanımına nasıl olur da çirkin bir laf söyleyebilirsin? Nasıl olur da çirkin bir söz söyleyebilirsin? Bunun Allah katında bir karşılığının olduğunu bilmiyor musun, düşünmüyor musun? Bu Allah katında en büyük günahlardan biridir ve boşanma sebebidir. Yani hani bir mülaane filan diye konuşulan şeyler vardır. Efendim bu çok, çok çirkin bir şey. Yani kocanın özellikle hanımı hakkında veya kadının kocası hakkındaki zina iddiası veyahut da iması bile çok ağır bir sorumluluk taşır. Bunun bir müeyyidesi vardır. Dünyada var, ahirete müeyyidesi var. Onun için Allah bu kardeşimize sabrı cemil ihsan eylesin. Kocasına da akıl ihsan eylesin. Kardeşim boşanmışsın zaten. Boşanmışsın zaten. Kendini kurtarmışsın. Allah başka bir sıkıntıyla karşılaştırmasın. Ama sorusu var hanımefendinin eski kendine şiddet uygulayan kocasıyla ilgili.
Hocam bir de çocuklarımı ben 2 yıldır göremiyorum. Bunlar benimle görüşmek istemiyorlar ama hani bunun bir vebali var mıdır benim üzerimde? Her şekilde beni engellediler. Senin gibi annemiz yoktu artık diyorlar. Hani bunun vebali nedir hocam? Bunu sormak istiyorum.
Yani bunun vebali sana değil. Sen çocuklarını görmek istiyorsun. Anne iyi veya kötü ayrı mesele. Baba iyi veya kötü. Çocuklarını görme hakları var. Sen 2 yıldır görmüyorsun. Buna engel koyanlar kimse, bu kocan veya kocanın ailesi veya başkaları engel koymuşlarsa Allah katında sorumludurlar. Mahkeme diyelim ki boşanma sonunda çocukların velayetini babaya verdi ama bu kadının yani annesinin sonsuzca onu görmemesi anlamına gelmiyor veya velayeti kadına verdi. Erkek bunu hiç görmeyecek anlamına gelmiyor. <clears throat> Mutlaka iki tarafında birbirini görmeleri, evlatlarını görmeleri hakları vardır. Devam edelim sorularımıza.
20 sene boyunca kayınvalidemle de oturdum da ben hakkımı helal ediyorum ama hani kalben açıkçası etmek de istemiyorum. Hani orada sordular bana ediyor musun diye, evet ediyorum dedim ama öbür taraf cezası hani bir şeysi olur mu diye bunu da size sormak istiyorum.
Yani helal etmeme hakkına sahipsiniz kayınvalidenize. Kalben hakkınızı helal etmiyorsunuz. Kalben hakkınızı helal etmiyorsanız dille de helal ettiğinizi söylemeyin ama. Onda hassasım ben çünkü. Çünkü şundan dolayı dille helal ediyorsun, kalben helal etmiyorsan bu beyana göre o kadın hareket edecektir. Ama desen ki kalben de dille de ben helal etmiyorum, kendini helal ettirmek için belki senden ricada bulunacak, belki bir hediye getirecek sana, yani kusurunu affettirmeye çalışacak. Onun için dilimizle kalbimiz bir olsun. İçimden helal etmiyorum, dışımdan helal ettim. Eğer bir hayati tehlike varsa tamam, kabul ederiz, anlarız onu. Yani biri tabancayı size dayamış, Allah göstermesin. Kayınvalidene helal etmezsen vurur seni, öldürür seni diyorsa Burada bu anlaşılabilir bir şey. Ama böyle bir şey yok. Ben laf olsun diye helal ettim ama kalbimden helal etmedim. Hayır, bu yanlış. Yanlış bir yol. Bunu söyleme hakkına sahip değilsiniz. Dille, kalple helal ediyorsan söyle, helal etmiyorsan yine söyle.